Merhabalar arkadaşlar, ben Berk Kurt. Arkadaşlar, bugün sizlere Trivia Crack adlı oyunun tanıtımında bulunacağım. Bir dakika içerisinde hemen bir tanıtımında bulunalım. Arkadaşlar, öncelikle oyunumuz soruya ve bilgiye dayalı bir oyun. Bu şekilde bir ekrana sahip. Android platformunda ve Facebook üzerinden oynanabiliyor. iOS'ta da var aynı zamanda. Mesela arkadaşlar, örnek bir senin sıran yazıyor. Birine kapıştığımız zaman şu şekilde bir ekranı var. Buradan çarkı çeviriyoruz. Bilim, eğlence, sanat, spor tarzında alanları var. Mesela bu spor. Futbolcuların maçlarda giydikleri ayakkabının adı nedir? Krampon. Bu tarz kolay sorular geliyor arkadaşlar. Basit. Bazı sorular bilgiye dayalı da olabiliyor. Aynı zamanda güzel yanı gerçek oyunculara ve gerçek kişilere karşı kapışmanız, savaşmanız. Meydan savaşı denen bir olayı da var. Yani birden fazla arkadaşınızla aynı anda kapışabiliyorsunuz. Soruları falan cevaplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hangisi Rihanna'nın şarkısından değildir? Hello tabi. Gördüğünüz üzere basit bir şekilde. Şuradaki kral ya şu altta gördüğünüz 3 tane şeyi doldurarak veya şu kralı denk getirerek şuradaki şeylere sahip olabilirsiniz. Üstte maskotlar var. Onları da tamamladığınızda size skor veriyor. Bir tanesi 1-0 yapar mesela, iki tanesi 2-0 tarzında. Gayet güzel, soruya dayalı bir oyun arkadaşlar. Öneririm. Kendinize iyi bakın. Berk Kurt.